Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün haftanın üçüncü günü, günlerden de çarşamba. Ee, borsada e, aslında birazcık negatife dönmüş durumda. Tat da kaçıyor tabii ki de. E, ister istemez dolar tarafı da biraz yukarı tırmanmaya geçince seçim fiyatlanmaya başladı yorumu yapılıyor. İşte dolarda birazcık hareket var. E, fiziki dolar talebine biraz fazla bir e, talep var. İşte döviz bürolarındaki kuyrukların sosyal medyaya düşmesi birazcık can sıkıyor tabii. Biz burada Limak Çimento'yu yorumlayalım. E, Limak Çimento dokuzuncu tavanını da yaptı arkadaşlar. onuncu tavanı e, bakalım bugün yapacak mı? Bu zamana kadar yatırımcılar buradan yedi yüz seksen dokuz T L para kazandılar. dokuzuncu tavanında dün itibariyle. otuz beş lot olanlar da yedi yüz altmış yedi T L para kazandı. Ee, şöyle bir tavandaki lotlar doksan milyon lotla başladı. Üçüncü gün doksan dört milyona e, yükseldi. Sonra yavaş yavaş seksen altı milyon, seksen iki milyon, yetmiş dört, yirmi dört, on beş. Şurada tavanda yirmi dört milyon olduğunda yedinci tavanda ekleme fırsatı verdi. Buradan ekleyenler, yatırımcılar şu anda yüzde yirmi bir karda. Onu söyleyelim. Dün de kapanışta tavanda yaklaşık on yedi milyon lot vardı. on altı milyon dokuz yüz doksan beş bin. Satılan lot sayısı çok azdı. dört nokta üç milyon lot sayı satıldı. Dolaşımdaki lotların dün yüzde iki nokta yetmiş sekizi satıldı. Neredeyse hiç lot satılmadı. Kimse satmak istemedi. Yani bir önceki gün salı günü kapanışta on sekiz yirmide emir verenlerin lotları gelmedi. Hani bazen alım yaptık falan, nasıl alım yaptılar bilmiyorum ama e, diğer hocam on sekiz yirmi sıfır sıfırda emir vermiş ve hala da gelmediğini söyledi. Kapanışta da gelmemişti. Yani dün hiç alım fırsatı vermedi Limak Çimento. O yüzden bugün de tavan yapma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. Yani dokuzuncu tavanda tamam eyvallah, dokuzuncu tavan çarpanları artık birazcık pahalı olmaya başladı. Yani diğer sektörle karşılaştırıyorum ben e, Limak Çimento'yu. Sektöre göre evet birazcık pahalı olmaya başladı. Ama burada şöyle bir durum var. Onu da es geçmemek lazım Limak Çimento, Limak Doğu Anadolu Çimento ile alakalı. Ee, burada Ergani Çimentosu satın alındı. Ergani Çimentosu küçük bir fabrika değil. Gerçekten yani iki buçuk milyar büyüklüğünde, T L olarak da iki buçuk milyara satın aldılar neredeyse. Bu kadar büyüklükte e, ve e, kar yazan ben Doğu Anadolu'da bir çimento fabrikasının zarar yazma ihtimalini sıfır görüyorum. Hele ki böyle bir durumda. Bir yıl önce bir deprem geçmişi olan bir bölgede. E, böyle bir ihtimal vermiyorum. E, tabii Ergani Çimento fabrikasının finansalları şirketin son çeyreğine yansımayacaktır. Şirketin iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğine yansıyacaktır. E, İlk çeyrekte de güzel bir e, finansal tablo görebiliriz Limak Çimento'da. Bu güzel bir, zaten son çeyrekte de göreceğimizi tahmin ediyorum ben. Çünkü orada e, şirketin ürünlerine ihtiyaç inanılmaz fazla. Sürekli bir inşaat var biliyorsunuz. Bir taraftan inşaat kaldırma çalışma, moloz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer tarafta da inşaat yapılıyor. Bir insanlar belki kendi e, kendileri yapıyor, devlet yapıyor, farklı kurumlar yapıyor, inşaat firmaları yapıyor. Bir şekilde sürekli orada bir inşaat faaliyetleri de birkaç yıl daha devam edecekmiş gibi görünüyor. Tabii burada e, bu depremin merkezinde olan Limak Çimento da buradan faydalanacak tabii ki. Finansallar da şirketin ona göre gelecektir. Ben bugün de e, tavan yapma ihtimalini biraz yüksek görüyorum. Ama e, hani ben e, tavan yapmasa bile Limak Çimento'nun hani bundan sonra taban taban bir serisi beklemiyorum. Yataya bağlayabilir. Evet, e, yataya da bağlayabilir. Bakalım açılışta hep beraber göreceğiz. E, beğenilen güzel bir şirket. Benim de beğendiğim bir şirket. E, yedinci tavanda tavan bozduğunda ben de az da olsa ekleme yapmıştım. Onları da bir miktar tutmayı düşünüyorum. Öyle satmayı da düşünmüyorum. Finansallarını da beklemeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.